Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni haberler ve yeni gündemlerle tekrar birlikteyiz. İlk haberimiz Ukrayna'dan. Bugün Ukrayna'nın başkenti Kiev'de Ukrayna'ya destek konulu bir zirve düzenlendi. Avrupalı liderler ve Kanada Başbakanı Ukrayna'ya yanındayız mesajı verdiler. Hatta Kanada Başbakanı el konulan Rus varlıklarından Ukrayna'ya 5 milyar dolarlık yardım gönderecek. Kanada Başbakanı Justin, Ukrayna'ya yaptırımlar kapsamında el konulan Rus varlıklarından elde edilen 5 milyar dolarlık fonun ilk ödemesinin yapılacağını da duyurdu. Aynı zamanda bir Kanada yayın organı CBC haberine göre Kiev'de düzenlenen Ukrayna'da konuşan Trudeau, bu Ukrayna'nın isteği ya da kışkırttığı bir savaş değil. Bu sadece ve sadece tek bir sebepten dolayı başlatılan Rusya'nın Ukrayna tarihini silme ve imparatorluğunu genişletme arzusudur dedi. Kanada lideri Ukrayna'ya 25 hafif zırhlı araç ve 2 zırhlı muharebe destek aracı tedarik edeceklerini, enerji güvenliği konusunda destek sağlamak amacıyla hibe vereceklerini ve yaptırımlar kapsamında el konulan Rus varlıklarından 5 milyar dolarlık fonun ilk ödemesinin yapılacağını belirtti. Tabii Zelenski'nin de açıklamaları var. Zelenski açıklamalarında Türkiye'ye ağırlık verdi. Türkiye'nin Ukrayna için önemli bir güvenlik garantörü olduğunu, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski düzenlediği basın toplantısında ABD ve NATO'ya ilişkin açıklamalarda da bulundu. Barış için gerekmesi halinde görevden ayrılabileceğini, Türkiye'yi Ukrayna için önemli bir güvenlik garantörü olarak gördüğünü de belirtti. Kiev'de süreç böyle devam ederken Rusya Dışişleri Bakanı da bugün Ankara'daydı arkadaşlar. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la yaptıkları görüşmeden sonra ortak bir basın açıklamasında bulundular. Lavrov bu basın açıklamasında savaşın başlamasının sebepleri ortadan kalkmadan savaşın bitmesinin mümkün olmadığını söyledi. Ukrayna'nın NATO üyeliğini kabul edilemez bulduklarını ve bu sürecin bu savaşı tahrik ettiğini belirttiler. Konuk bakan İstanbul Anlaşması'na da atıfta bulundu. Biz onu imzalamaya 3 yıl önce hazırdık dedi. ABD ile yaptıkları ilk buluşmada ki süreci de 4,5 saatlik bu uzun görüşmenin sürecini de Ankara'ya bildirdiğini söyledi Rusya Dışişleri Bakanı. Tabi bu süreç Türkiye tarafından yakından takip ediliyor.
Hemen sonrasında da Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından kabul edildi. Yani bu arkadaşlar bugün İstanbul Anlaşması ile ilgili bir haber de Amerika'dan geldi. Trump'ın temsilcisi Steven Wick, Zelenski 2022'de masadan kalkarak reddettiği 2022 tarihli İstanbul Anlaşması taslağının barış görüşmelerinde esas alınabileceğini söylemiş. Yani arkadaşlar süreç gerçekten çok hızlı ilerliyor. Amerika bütün dünyanın ilgisini Rusya ve Ukrayna arasındaki bu savaşa çekmeyi başarmış durumda. Bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek. Bu arada bizim Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın Rusya Dışişleri Bakanı ile birlikte düzenlemiş olduğu basın açıklamasında çok güzel konulara değindi. Biz o konuları olduğu gibi size aktaralım. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan, hemen yanı başımızda bulunan ve oldukça kurumsallaşmış olan Avrupa Birliği ile biliyorsunuz uzun yıllara dayanan bir üyelik maceramız var. Ama son yıllarda açıkça ifade edilmese de Avrupa Birliği'nin artık kimlik politikalarından dolayı büyük bir Müslüman ülkeyi kendi içine alma konusunda yaşadığı rahatsızlıktan dolayı üyelik müzakereleri bir noktada donmuş durumda. Bunu kimse açıktan söyleyemiyor. Ama vaziyet bu. Bu gerçekler ışığında biz tabii Avrupa'yla olan dengeli ithalat, ihracat ilişkilerimizi devam ettiriyoruz. Ticaret ilişkilerimizi devam ettirirken bir taraftan da küresel ekonomik işbirliği platformlarına çok yakından bakıyoruz. Cumhurbaşkanımızın bu konuda oldukça geniş bir vizyonu var. Bunlardan birisi de Brics. BRICS'i yakından takip ediyoruz. Burayla ilgileniyoruz. İlgimizi de açıkça gösterdik. Ama anladığımız kadarıyla BRICS de kendi kurumsallaşmasını bir noktaya taşıma adına, yani yeni üye alımını an itibariyle dondurmuş durumdalar. Başka bir klasman ortaklık diye gündeme getirmiş durumda. Üyelik teklifi bize gelmedi. Onun için şu anda yakından takip etmeye devam ediyoruz diye devam etti Hakan Fidan. Tabii orada bir İsrail'e de göndermede bulundu. İsrail'in intihar politikalarından vazgeçmesi gerektiğini de söyledi. Bu tarafta arkadaşlar Dışişleri Bakanımız BRICS'e çok ciddi göndermelerde bulundu. Bir taraftan da bugün Cumhurbaşkanımızın Avrupa Birliği ile ilgili çok ciddi açıklamaları vardı. Kısaca onlara da bir değinelim isterseniz. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle seslendi.
Burada şunu açık ve net söylemek isterim. Avrupa Birliği'ni ekonomiden savunmaya, siyasetten uluslararası itibara, içine düştüğü çıkmazdan sadece Türkiye kurtarabilir. Türkiye'nin birliğe tam üyeliği kurtarabilir. Ekonomisi ve demografik yapısı hızla yaşlanan Avrupa'ya can suyu verecek olan yine Türkiye'dir. Türkiye'nin tam üyeliği Avrupa Birliği bu gerçeklerle ne kadar erken yüzleşir, kendileri için o derece hayırlı olur diye devam etti. Biz hep olduğu gibi yapıcı bir anlayışla karşılıklı fayda ve saygı temelinde üyelik sürecimizi ilerletmek arzusundayız. Gerekli irade gösterilirse açıkçası kısa sürede netice alabiliriz. Ama bunun için Avrupa Birliği'nin ve birliğe yön veren ülkelerin yanlışta ısrar etmekten vazgeçmesi gerekiyor. Sürecin nereye evrilecek önümüzdeki dönemde hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Şu anda Ukrayna'da biliyorsunuz günlerdir anlatıyoruz, haberlerde de dinliyorsunuz. Bu süreçler yaşanıyor. Bir taraftan Rusya, bir taraftan da Ukrayna, ama Ukrayna'yı tek başına değerlendirmeyelim. Çünkü dediğimiz gibi Ukrayna Avrupa'nın bir ön karakolu gibi. Bugün Avrupa Birliği neredeyse bütün ülkeleri de olduğu gibi Kiev'deydi. Bütün bunlar yaşanırken Türkiye her iki tarafa da çok dikkatli mesajlar gönderiyor. Yani Avrupa Birliği bizi yıllarca kapısında bekletti. Biz BRICS'te görüşmeye başladık ama herhangi bir davet gelmedi. Fakat bugün çözümsüzlüklerinin tam ortasında hepsi arka arkaya Türkiye'ye ziyaretlerde bulunuyorlar. Ne kadar güzel bir mesaj olmuş değil mi? Yani siz bizi almıyorsunuz ama sıkıştığınız zaman sürekli bizim kapımızdasınız. İyi günde Türkiye'ye arkasını dönen Avrupa, hatta yeri geldiğinde arkasını dönen Rusya, bugün kapımızı çaldıklarında Türkiye'nin böyle atıflarda bulunması bence gayet yerinde ve isabetli olmuş. Biz Türkiye olarak yolumuza devam edeceğiz diyoruz ve hemen yeni haberimize geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki haberimiz Kaan Milli Muharip Uçağımızla ilgili. Türkiye'nin en önemli savunma sanayi projelerinden biri olan Milli Muharip Uçak Kaan için küresel ilgi günden güne artıyor. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Kaan'la ilgilendiğini duyurdu. Ayrıca bu ülkeyle ortak bir hava platformu çalışılabileceğini de bugün açıkladı.
Bir sonraki haberimiz de yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan arkadaşlar. Cumhurbaşkanımız bugün Çinli BYD firmasının 1 milyar dolarlık yatırımla kuracağı tesis çalışmalarında ciddi mesafe alındığını söyledi. Bir başka Çin firmasının da Samsun'da yatırımlarını yaptığını, hazırlıklarının tamamlandığını, çok kısa sürede fabrikanın temellerinin atıldığını göreceğimizi söyledi. Bir de Türk zırhlımız Pars Alpha ile ilgili bir açıklama var arkadaşlar. Yapılan açıklamaya göre Kara Kuvvetleri Komutanlığı ihtiyaçları doğrultusunda Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Bakanlığı ile şirket arasında yeni nesil araçlar projesi için imzalar atıldığı haberinde bugün biz sizlere duyurmuş olalım arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Teşekkürler.